Merhaba, bugün sizlere nöral terapiden bahsedeceğim. Nöral terapi, ağrı ve hastalıkların tedavisi için uygulanan bütünsel bir tedavi yaklaşımıdır. Lokal anesteziklerin cilde, dokulara, otonomik ganglionlara, sinir dokularına, akupunktur noktalarına, bedende bulunan yara izlerine ve tetik noktalara enjeksiyonunu içerir. Etkisi lokal anestezinin etkisinden daha uzun sürer. Lokal etkisinin yanı sıra nöral, hormonal, hücresel ve emosyonel olarak tüm bedenin tedavisini sağlayabilir. Aslında nöral terapi bir arayış sonucu tesadüfen bulunmuştur. Her şey iki Alman doktorun migren tablosuyla sürekli baş ağrısı yaşayan kız kardeşlerinin tedavi arayışları sonucunda ortaya çıkmıştır. O güne kadar Doğu Alman ve Rus araştırmacıların lokal anesteziklerle yaptıkları çalışmalardan habersiz, migren krizi esnasında içerisinde lokal anestezik karışımı olan ilacı kardeşlerine kalçadan uygulamaları gerekirken farkına varmadan damardan uygulamışlardır. Daha tedavi sonlanmadan kız kardeşlerinin tüm şikayetlerinin ortadan kalktığını görmüşler. Hatta kız kardeşleri onlarla şakalaşmaya bile başlamış. Tüm baş ağrıları tamamen ortadan kalkmış ve bir daha geri dönmemiş. Önce ne olduğunu anlayamamışlar. Daha sonra yaptıkları araştırmalarda kullanılan ilacın içerisindeki lokal anestezin bu etkiyi ortaya çıkardığını anlamışlar. Ve bugün bizim nöral terapi dediğimiz tedavi konseptinin ortaya çıkmasına neden olmuşlar. Lokal anesteziklerin uygulanmasıyla yapılan nöral terapi, sinir sisteminin fonksiyonunda bir regülasyon sağlayarak bedenin kendi kendisini iyileştirme mekanizmasını başlatır. Bu aslında hastalıkların da kullandığı bir yoldur. Dolayısıyla aynı yolun kullanılması non-spesifik bir etki yaparak tüm bu kısır döngünün kırılmasını ve başlangıçta nöral yapılar olmak üzere dolaşım, doku ve organlarda da iyileşmenin ortaya çıkmasını sağlayabilmektedir. Non-spesifik tedavi genellikle birçok vakada etkili olmasına rağmen bazı vakalarda etkisi görülmemektedir.
Bunun sebebi ise bozucu alan olarak tanımladığımız hastanın maruz kaldığı tüm fiziksel ve ruhsal travmaların yanında beslenme ve yaşam alışkanlığı gibi faktörlerin de rolü olabilmektedir. Bu durumda hasta sanki el freni çekilmiş bir araba gibidir. Hastanın hiçbir tedaviye cevap vermediği bu gibi durumlarda hastada var olan fakat görünür olarak kendini göstermeyen bozucu alanların bulunması ve tedavi edilmesi durumunda el freni bırakılan bir arabanın aniden hareket etmesi gibi hastanın tüm şikayetleri de anında ortadan kalkabilir. Bu mekanizmayı bilmeyen herkes bu anında şikayetlerin ortadan kalkma durumuna bir anlam veremez. Bu iyileşmeye bir mucize gibi bakarlar. Bu aslında bir mucize değildir. Fakat mucize olarak kabul edersek vejetatif sinir sisteminin mucizesidir ve işte hakiki tıpta budur. Nöral terapi etkisini vejetatif sinir sistemi üzerinden göstererek bu sistemden kaynaklanan hastalıkların tanı ve tedavisinde uygulanır. Bozucu alan olarak tanımlanan hastanın geçirmiş olduğu fiziksel ve ruhsal travmalar sonrası vejetatif sinir sistemi etkilenir ve vücudun uzak bölgelerinde de hastalıklar ortaya çıkabilir. Bu travmalara örnek olarak geçirilmiş cerrahileri ve bir yakınını kaybetmeyi örnek olarak verebiliriz. Aynı zamanda bir apandisit skarı da uzun süren baş ağrısının kaynağı olabilir. Bozucu alanlar hastalık ortaya çıkarmadan önce insanlarda verimliliğin azalması, genel kırgınlık, kronik yorgunluk, bağışıklık sisteminin bozulması gibi sorunları da ortaya çıkarırlar. Bu dönemde uygulanan nöral terapi bu sorunların ortadan kalkmasını sağlayarak hastalıkların ortaya çıkmasını engelleyebilir. Nöral terapi uygulaması bozucu alan etkisini ortadan kaldırarak vejetatif sinir sisteminin çalışmasını düzenleyerek hızlı ve kalıcı bir iyileşme sağlayabilir. Nöral terapide prokain ve lidokain adında lokal anestezikler kullanılır. Prokain nöral terapide yaygın olarak kullanılan lokal anesteziktir. Nöral terapi haftada iki veya üç seans uygulanabilir. Ağrı ve hastalıklar kişiye özel olduğu için tedavisi de hastaya özel olmalıdır. Bu nedenle tedavi süreleri her hastada farklı olabilmektedir. Bunun sebebi de geçirilen hastalığın süresi, hastalarda bulunan bozucu alanların sayıca fazla olması ve hastaların iyileşme kabiliyetlerinin birbirinden farklı olmasından kaynaklanmaktadır.
Bu nedenle nöral terapi birinci ve beşinci seans arasında etki göstermeye başlar. Bu tedavi etkisinin az veya çok olması bize toplam tedavi seansı hakkında bir fikir verir. Nöral terapi, migren, baş ağrıları, fibromiyalji, kronik yorgunluk, bel ve boyun fıtıkları ve ağrıları gibi birçok hastalıkta yaygın ve güvenli bir şekilde uygulanmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı ve mutlu kalın.